Araba almaya geldim arkadaşlar. Şöyle güzel bir American Muscle diyorlar. Böyle bir araba alayım diye bugün buraya geldim. Bir şey bulabilirsem şöyle güzel bir araç kendime göre alacağım. Hem bunları birlikte göreceğiz. Fiyatlarına falan bakacağız. Burada normalde çok pahalı olmayan araçlar Türkiye'de inanılmaz para biliyorsunuz. Benim düşüncem yine şöyle güzel bir Mustang almak ama Mustang'in de şöyle kalitelisini. Abi ya işte budur. Ben bunu istiyorum da. Kızı değil, yanlış anlamayın.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
<laughs> Güzel olsa onu da isteriz canım. Bakalım mesela 67 bak bu GT. En sevdiğim modellerden birisi bu. Motora bakın ya. Çiçek gibi, bebek gibi araç görüyorsun. Muhteşem ötesi. Ya tabii çok ciddi bakımlar yapılmış burada. Muhtemelen bayağı bir parçası da değişmiştir. Ama çok temiz duruyor şu anda gördüğün gibi. Bakar mısın iç döşemelere falan bak yani.
Counter for a lot. So I'm like, look, I want to pull it out of here. I want to put it all in my name.
Ekstra bakar mısın? Her yeri tertemiz yapmış adam yani. Çantası bile var onun için yani. Muhteşem. Muhteşem. Tabii belli döşemelerinde belli noktalar var. Belli darbelerin olduğu yerler var. Oralara dokunmamış. Ama çok güzel toplamış arabayı. Bayıldım.
Evet efendim, bu da yine Mustang. Bu da 65 model Mustang bu arkadaşlar. Bu tabii yapı itibariyle biraz daha, bir tık daha farklı. Bunu aynalarda görebiliyorsun. Bak şöyle kıyas yaparsak yine dış dizaynda, kasada değişiklik var. Biraz daha old school dediğimiz, zaten motorun dizaynını da görüyorsun. Mustang o dönemlerde ciddi atılım yapmıştı ama iç dizaynda şu dizayna bayılıyorum. Yani böyle bir makine almak hayalim diyebilirim. Belki yakında alabilirim. Benim istediğim işte Shelby, yani buna benzer bir araç. Ama tabii bak görüyorsun. Klasikçi miyim yoksa yeni dizayn, yeni modeller mi? Aslında biraz teknoloji manyağı olan bir adam olarak biraz açıkçası soru işareti bende bu diyebilirim. Bu Buick adam tabii makinayı ne hale getirmiş görüyorsun. Enteresan. Bu da 86 Buick Regal. Burada tabii süspansiyon sistemi var. Öyle babanın hayrına <laughs> bedavadan bunu yapamıyorsun yani. Böyle tabii birçok şeyden feragat etmen gerekiyor. Ama tabii birçok festivalde şu cihazlar joystickle çalıştırıyorsun. Bu da arkadaşlar aracın içi. Efsane olmuş tabii. Evet, burada benim almak istediğim cihazlar var, makineler var gördüğünüz gibi. Bunlar benim en sevdiğim makineler. Amerikan Muscle diyorlar bunlara tabii. Efendim, ama bakarsın alırım bir tane. Bilmiyorum. Bakacağım şimdi, fiyatları falan öğreneceğim alabilirsek. Camaro SS arkadaşlar 69, 25 bin dolara almış ama satmam diyor. Bir o kadar da belki masraf etmişimdir diyor. Belki de daha fazla masraf etmişimdir diyor. Lan bunu nerede kullanacaksın arkadaşım ya? Bu aracı hakikaten kullanan var mı ya?
Is this yours?
It's with our group. I'm with the Automotive Training Center.
Oh.
We're a school. We teach high performance.
Oh, you're not driving that on the road though, right?
No, no, that's for racing only.
<laughs> Okay.
This is work done by one of our graduates.
Oh, looks great, man.
Yeah, it is nice.
Bununla sadece yarış yapıyorlarmış. Kardeşim bulamıyorum. Şimdi istediğim modeli birazdan bakacağım. Jantlara bak yalnız. Tam Gürkan'ın kafada jantlar bunlar. Jantlarca. Jantlara gel. Al. Bu da Gürkan'ın kafası. Yalnız tam Neon ismi GTA vardı ya, GTA. <laughs> Oradaki arabalar al sana. Oradaki kafalar yani. Kafalar bunlar abi. Buradaki insanlar işte böyle kafaları yaşıyorlar. Bu da enteresan bir kafa. Şuna bak. Arkaya böyle bir şey yapmış. Bu da garibim ta gitmiş şuralara. Şunu şöyle yakınlaştırıp arka tekerleğini göstereyim size. Şuraya bakar mısın? Evet, daha bir sürü araba var. Şu taraflara girmek bile istemiyorum. Hoppa. Beni çağırır gibisin. Hayırdır inşallah. Şimdi normalde baktığın zaman fiyatlara çok yüksek fiyatlar değil arabaların fiyatları. Yani buraya nazaran çok yüksek. Hani uçurum mu değil ama şunu da unutmamak lazım arkadaşlar. Acaba ben bu arabayı hakikaten istiyor muyum? Ve nerede kullanırım? Çünkü bu arabalar performans arabası biraz. Ve sadece açıkçası gezmeye bilmem neye kullanırsın. İki kişi binebiliyorsun çoğuna. Arka taraftaki yolcu çok sıkıntı çekiyor. Daha önce çok kullandım çünkü. Şimdi ama niyetimde böyle bir spor araba almak var. Diğer arabayı sattım benim çünkü. Niyetimde yeni bir araç almak var nasipse. Hoppa! Hadi bakalım. Bak geliyor. Ben şöyle bir şey istiyorum işte. Siyah olacak. İşte benim istediğim daha tam olarak bu. Bunu söyleyebilirim. Şöyle bir GT Shelby bir şey istiyorum açıkçası. Tabii zamanında Corvette'e de binmiş biri olarak. Ama Corvette benim çok tarzım değil bu arada. Bir ara düşünmedim değil ama Çok da tarzım değil. Siz de karar verin hangi arabaya binmemi, hangi arabayı görmemi istiyorsanız. Hangi arabayla sürekli gezeyim falan. Ha, benim tarzım işte şu kardeşim. Ama dediğim gibi bunu sadece böyle çok konforlu seyahatlerde kullanamıyorsun. Çünkü arka koltuk gördüğün gibi çok dar. Sadece ön koltukta biraz keyif alabilirsin. Hoppa. Burada arabaları tanıtma mevzusu var şu anda. Ve bulabilirsem eğer, alabilirsem arkadaşlar bir tane düşünüyorum. Daha sonra zaten onu sizle paylaşırım. Ya da siz de bana, tabii şimdi cart diye böyle oturup anlaşamıyorsun. Şimdi anlaşsan bile sonra alıyorsun falan filan. Bakalım mevzu burada insanların böyle bir etkinliğinin oluşu ve bunların Türkiye'ye nazaran çok pahalı olmayışı. Ben bunu göstermeye çalışıyorum. Evet, bakın burada.
Okay, is everybody ready? All right, we're gonna go like this. Car number 1, 2, 3, 4, 5, 6. John will start it off. Second. All right, John, let it go.
Bunlar modifiyeli araçlar ve şu anda ses yarışı yapıyorlar burada. Bakalım en yüksek hangisi çıkacak diye.
All right, we got Jimmy, car number 3. Jim, let it go. Good job, Jim. Good job.
Evet.
All right, we got Steve in car number 4. Steve, let it go. All right. All right, we got Nate. Number 8, let it go.
Kulağım patladı amına koyayım. Bu ne lan? Bence şu işte benim en beğendiğim araç kalacak bana kalırsa.
Check this out. We're gonna have all the vehicles revving at the same time. Everybody is revving at the same time. All right? 1, 2, 3.
Adam konuşamıyor. Benim de kulaklar <laughs> pert oldu. <laughs>
Car number 3, round of applause. Okay. Car number 4, round of applause. Car number 6. Car number 1. Car number 5. Car number 4. 4, 5, 1. Final contestant. All right, again. Number 1. Car number 1, hit it.
Efsane bir savaş arabası gördüğün gibi.
Get the helmet. Awesome with the sunglasses.
I'm ready, Captain. <laughs> So we can go now.
Arkadaşlar normalde burada çok ses var. İnşallah çok fazla rahatsız olmuyordur da. Normalde buraya araba almaya geldim ama böyle bir enteresan araç gördüm. Bunu sizle paylaşmaya çalıştım. Her şey burada gerçek. İnanılır gibi değil. Muhteşem bir araç inşa etmişler burada. Çok güzel. Şimdi farklı noktalarına bakacağız birlikte.
They're on top and on the side, but today is only on the top.
So if you want to get a test,
That's the test so you can see they do cut.
<laughs> Wow. Bildiğin savaş arabası.
That is pretty badass.
<laughs>
Feel it.
Clear?
Clear.
Woohoo! Wow. Çok iyi ya. Çok iyi.
I got to put more in the canister.
Gotcha.
That's crazy.
And we actually have a fireworks mortar system.
Bildiğin alev atıyor ya. Alev alev. Bunu hatta kiralayabilir misin? Bak görüyor musun? Efsane bir araç yalnız. Süper.
You're good. You're good. It's kid friendly.
2-3 kişiyle konuştum biraz önce. İrtibatlarını aldım işte. Belli bir fiyat verdiler ama çok hoşuma gitmedi rakamlar. Çünkü uçuk rakam istiyorlar. Bilmiyorum ne yaparız. Alırsak tabii bunlar modifiyeli araçlar bu arada. Yani hepsi nereden baksan ciddi farklılıklar gösteriyor. Normal standartların üstünde araçlar yani anlayacağın. Bilmiyorum, bakarız. Aldığım zaman yine haber veririm. Bir irtibata daha geçeceğim. Normalde bu fuar olduğu için biraz pahalı, yüksek fiyat veriyor yani adamlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Hadi iyi günler. Görüşürüz.